Netflix'in o çok konuşulan dizisi Atiye var ya, hani hepimizi ekran başına kilitleyen o gizemli hikaye, işte bugün o hikayenin tam kalbine ineceğiz. Atiye'nin dünyasını adeta bir dedektif gibi inceleyip yüzeyin altındaki o gizli anlamları birlikte ortaya çıkaracağız. Her şey de bu sembolle başlıyordu, değil mi? Düşünsenize, Atiye'nin çocukluğundan beri farkında bile olmadan çizdiği o basit ama acayip kafa karıştırıcı şekil. Aslında bu çizim var ya, kocaman bir hikayenin kilidini açan anahtarın ta kendisiydi.
İşte bu analizin merkezindeki soru da tam olarak bu. Ya bu basit görünen çizim bizi binlerce yıl öncesine, mitlerin ve sırların gizemli dünyasına bağlayan bir kapıysa, hadi gelin bu kapıyı beraber aralayalım.
Peki bu gizemi nasıl çözeceğiz? Elimizde özel bir alet, bir tür şifre çözücü olması lazım, değil mi? İşte size dizileri, filmleri bambaşka bir gözle izlemenizi sağlayacak bir yöntemden bahsedeceğim. İşte o aletin adı gösterge bilim. Biliyorum, kulağa biraz akademik geliyor olabilir ama aslında olay çok basit. Gördüğümüz, duyduğumuz her şeyin içindeki gizli mesajları okumamızı sağlayan bir nevi dekoder gibi düşünün. Bu bizim özel şifre çözücümüz olacak. Gösterge bilimin asıl olayı da bu zaten. Bize izlediğimiz şeylerdeki hani o bilerek ya da bilmeyerek yerleştirilmiş kodları okuma yeteneği veriyor. Yani artık bir diziyi sadece izlemiyorsunuz, resmen onu okumaya başlıyorsunuz.
Peki bu okuma işini nasıl yapacağız? Bunun için iki kilit kavramımız var. Düz anlam ve yan anlam. Düz anlam bir şeyin en net, en sözlükteki hali. Yan anlam ise işin içine kültürün, mitlerin girdiği o daha derin, daha duygusal katman.
Tamam, hemen somut bir örnek verelim, daha net olsun. Diyelim ki ekranda kırmızı bir gül gördünüz. Düz anlamıyla bu nedir? Kırmızı renkli, dikenli bir bitki. Bu kadar. Basit değil mi?
Peki ya o gülün yanlı anlamı? İşte o zaman işin rengi değişiyor. Aşk, tutku, romantizm, hatta bazen gizli bir örgütün sembolü bile olabilir. Anladınız mı? Gösterge bilim tam da bu ikinci katmanla, yani yan anlamla ilgileniyor. Gördüğünüz gibi küçücük bir nesne bir anda nasıl da güçlü bir sembole dönüştü. Hadi şimdi bu yeni gözlüklerimizi takıp Atiye'nin dünyasına bakalım.
Tamam, dekoderimizi nasıl kullanacağımızı anladık. O zaman Atiye'nin dünyasına dalma zamanı geldi. Dizideki o kilit sembolleri ve gizli anlamlarını teker teker masaya yatıracağız.
İlk sembolümüz spiral. Dizide sürekli karşımıza çıkıyor, değil mi? Göbekli Tepe'den tutun da galaksilere kadar uzanan bir motif. Peki bu basit şekil bize ne anlatıyor aslında?
İşte burada olay çok güzel özetlenmiş. Spiral, bir kere zamanın dümdüz akıp gitmediğini, hayat gibi, ölüm gibi, yeniden doğuş gibi döngülerden oluştuğunu anlatıyor. Tabi bir yandan Göbekli Tepe'nin o gizemli dairesel yapısını, evrenin ta kendisini, yani bir galaksiyi ve en önemlisi Atiye'nin kendi içine, kendi geçmişine yaptığı o derin ruhsal yolculuğu temsil ediyor. Gördünüz mü? Tek bir sembolün içinde kaç tane katman var?
Ve tabii ki geldik her şeyin merkezindeki o meşhur sembole, göz. Hani Atiye'nin durmadan çizdiği, dizinin en büyük sır perdesini oluşturan o sembol. Bu sembolün kökleri o kadar derin ki, Antik Mısır'daki Horus'un gözüne kadar gidiyor. Bir yandan kötülükten koruduğuna inanılıyor, bir yandan manevi bir görüşü, bir bilgeliği temsil ediyor. Ve Atiye için en önemlisi, atalarıyla, kökleriyle olan o kaybolmuş bağlantıyı simgeliyor. Yani bu sadece bir çizim değil, binlerce yıllık bir bilginin özeti adeta.
Sırada çok daha evrensel bir sembol var, hayat ağacı. Kökleri yerin derinliklerine, dalları gökyüzüne uzanan bu güçlü imgeyi bilirsiniz, pek çok kültürde karşımıza çıkar.
Atiye dizisinde hayat ağacı öyle sıradan bir ağaç değil tabii. Gökyüzüyle yeryüzünü, yani bildiğimiz dünyayla manevi dünyayı birbirine bağlayan o hassas köprüyü simgeliyor. Ama daha da önemlisi, Atiye'nin aile köklerini, o unuttuğu soyunu ve evrenin bu devasa düzeni içindeki yerini bulmasını sağlayan bir tür harita gibi aslında.
Tamam, sembolleri tek tek çözdük, güzel. Peki, bütün bu parçaları birleştirdiğimizde ortaya nasıl bir resim çıkıyor? İşte şimdi işin en heyecanlı kısmına geldik. Aslında Atiye'nin sırrı tam da bu. Dizide hiçbir şey tesadüfen orada değil. Diziyi yapanlar her bir sembolü, her karakteri, her mekanı özenle seçip bütünlüklü bir anlam evreni kurmuşlar. Her parça birbiriyle konuşuyor ve bize çok daha büyük bir hikaye anlatıyor.
Bu tablo durumu mükemmel özetliyor. Bakın şimdi, Atiye karakteri nereyle eşleşiyor? Göbekli Tepe ile. Peki anlattığı mit ne? Ruhsal yolculuk. Çok net. Arkeolog Erhan'a bakalım, o da antik harabelerde bilimsel arayışı temsil ediyor. Zühre'ye gelince o tam da masallardan tanıdığımız bilge kahin arketipi. Ruhani dünyayla olan bağlantıyı kuruyor. İşte bu tesadüf değil, tamamen bilinçli bir dünya tasarımı.
İşte bu bakış açısını bir kere yakaladınız mı artık bir diziyi öylece oturup izlemezsiniz. Aktif bir katılımcı, hatta bir kaşif olursunuz. Her sahne sizin için çözülmeye bekleyen bir bulmacaya dönüşür.
Peki bu süper gücü kendi başınıza nasıl kullanabilirsiniz? Çok basit, sadece 3 adım. Birincisi, sürekli tekrarlanan bir nesneyi, rengi ya da şekli fark edin. Bu düz anlam. İkincisi, hemen kendinize sorun. Yahu bu neyi temsil ediyor olabilir? Bu da yan anlam. Ve son olarak bulduğunuz bu anlamları birleştirin ve hikayenin bütününde ne anlama geldiğini çözmeye çalışın. Bu kadar.
Artık şifre çözücü sizin elinizde. Bundan sonra izleyeceğiniz her filmde, her dizide bu gözle bakmayı deneyin. Kim bilir sizin en sevdiğiniz yapımlarda ne gibi sırlar saklıdır? Yüzeyin hemen altında keşfedilmeyi bekleyen ne anlamlar vardır acaba? İyi seyirler ve tabii ki iyi keşifler.